Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi <Sessizlik> halak. Halekal insane alak. İkra ve rabbikel ekram. Ellezi Allame bil kalemi, Allemel insane malem yalemi kella innel insane le yatkı erra inne ila rabbike rüce erra itellezi abden izza salla erra ite inkane alel hude. ev emira bitakva erra ite inkezzebe ve tevelle elem yalem biyenne allahe Kelle alle illem yentehi le nesvean bin nasiye Nasiyetin kazibetin hatve Fel yedüna diye Senedü zebaniye Kelle alla tutihü vescudü vakteri ebbe